A Para ekranlarına hoş geldiniz. Tarladan Sofraya programıyla karşınızdayız. Ben Doktor Beyhan İncekara. Tarımı konuşacağız, gıdayı konuşacağız. Tarıma dair birçok faktörü değerlendireceğiz. Kıymetli bir konuğumuz olacak. Kendisinden de görüşlerini alacağız. İlk olarak kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Tarihi Galata Tahin ve Susam Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı İlker Önel. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diyorum Beyhan Hanım. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz biz de. Tabii bugün biraz susam konuşacağız. Belki susamdan dolayı tahin konuşacağız. Oldukça kıymetli, hepimizin tükettiği, üretimi de oldukça önemli olan bir ürün. Biraz burayı konuşalım isterim. Özellikle bundan sonraki süreçte de aslında biraz daha gelecek perspektifi, belki ihracatı, birçok konuyu konuşacağız ama önce biraz susamla başlayalım. Türkiye'nin hangi bölgelerinde yetişiyor? Önce biraz susamı konuşalım isterim. Özellikleri nelerdir? Çünkü her tarım ürünün kendine ait özellikleri var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, siz de iyi özetlediniz açıkçası. Tabii susam bitkisi genel olarak baktığımız zaman özellikle de içerdiği mineraller bakımından, yani hem kalsiyum olsun çok yüksek, potasyum, kalsiyum, potasyum, demir ve magnezyum anlamında çok ciddi bir şifa kaynağı aslında susam bitki olarak ve birçok sektörde kullanılıyor. Başta gıda olmak üzere kozmetiğe kadar çok farklı yerlerde değerlendiriliyor. Çünkü içerdiği hem antioksidan özelliğiyle hem de işte sindirim sistemi, işte farklı vücuttaki yararlarıyla alakalı olarak tabii dünyada kullanım şekli çok fazla. Özellikle de tabii bizim Orta Doğu'da ve Türkiye'de bizde de çok fazla. Çünkü biz hem bunları işte pastane ürünleri dediğimiz özellikle de simitin üzerinde, bir de tabii tahin olarak, helva olarak tüketicilerle buluşturuyoruz. Susam genel dünya bakımına baktığımız zaman, yani dünya çapında baktığımız zaman ortalama 4-5 milyon ton civarında tüm dünyada üretimi var. Genel itibariyle daha çok işte en büyük fazla üretenlerden bir tanesi şu an Sudan. Yaklaşık 650-700 bin ton bir ürün üretiyor. Çin tabii çok fazla üretimi söz konusu ve ithalatı söz konusu. Diğer taraftan Hindistan, Pakistan, Myanmar, işte Afrika'nın bütün ülkeleri, işte Burkina Faso, Nijerya, Çad, Etiyopya, bu gibi ülkelerde susam üretimi yaygın. Bunlar tabii 50 bin ile 200-250 bin ton arasında bunların üretimi değişiyor. Türkiye'de yaklaşık olarak biz 90'lı yıllarda ortalama 90 ile 2000 arasında 15-16 bin ton civarındayken özellikle de 2010'dan sonra, yani geldiğimiz güne kadar 2020-2025 arasında yaklaşık 20, 21, 22 bin ton civarında bir üretimimiz var. Dünyaya baktığımız zaman toplam üretim içerisinde, dünyadaki toplam üretim içerisinde Türkiye 31. sırada bulunuyor. Tabii İçerideki tüketim daha fazla ürettiğimizden. Dolayısıyla da kalan kısmı ithalatla karşılıyoruz. Bu biraz önce bahsettiğim ülkelerden bunu ithalat yapıyoruz. Çünkü toplam tüketimimiz yaklaşık olarak Türkiye'de en son verilere göre 220-230 bin ton civarında. Yaklaşık bir 180 ile 200 bin ton civarında tabii bizim burada çıkan ürüne bağlı olarak bir ithalatımız söz konusu. Susam genel itibariyle Beyhan Hanım kıyı şeritlerinde Harran Ovası'ndan başlayıp özellikle de Çukurova, Adana, Ceyhan, Tarsus, ondan sonra Antalya, Manavgat, Manisa ve Fethiye Gökova kıyı şeridinde yetişiyor. Çok az bir miktarda Trakya bölgesinde var ama hani çok fazla değil. Bunların üretimleri tabii birbirinden farklı. Özellikle de Fethiye Gökova, yani Antalya ve Manavgat'ın üst tarafında kalan bölgede yetişen susam dünya kalitesi açısından birinci sırayı paylaşıyor birkaç susam çeşidiyle birlikte. Bunu da Japonlar tabii bunu gördüğü için her sezonun başında oradan gelip büyük bir alım yapıyorlar. Yaklaşık olarak Gökova'da ve Fethiye'de 1200 ile 1500 ton arasında bir susam çıkıyor. Bunu 600-700 tonunu her sene zaten Japonlar alıyor. Çok fazla içeriye bu mal gelmiyor. Zaten fiyat çok yüksek oluyor. Rekabet <laughs> avantajı olmuyor. Ama genel itibariyle yani Türkiye'nin kullandığı susama baktığımız zaman tabii ithalatla karşılanıyor.
Tabii bir yandan da aslında son 5 yıldaki hem üretim hacmini konuşalım isterim, hem ihracatını, hem de tabii bir taraftan önemli bir makroekonomik değişken tarım. Türkiye'de özellikle tarım ülkesi olması, bununla birlikte küresel iklim değişikliğinin etkileri çok hızlı hissediliyor. Bu anlamda tüm dünyada aslında sadece Türkiye'de de değil çok fazla üretimi ve gıdayı konuşur olduk. Susam da bundan etkileniyor mu diye soracağım. Bu da önemli bir başlık çünkü üretim nasıl değişti? Son 5 yılı biraz konuşalım, ihracatı konuşalım. Neler söylemek istersiniz?
Efendim gayet doğru bir yere değindiniz. Tabii iklim koşulları ve artan nüfusla alakalı olarak özellikle de Uzak Doğu bölgesinde Çin, Japonya, Güney Kore, Kuzey Kore dediğimiz bölgelerde susam daha çok yağlık olarak tabii tüketiliyor. Yağlık olarak tüketildiği için orada tabii kullanımı daha yaygın ve daha fazla. Dolayısıyla da biraz piyasayı aslında o taraf belirliyor. Yani onların alımı, onların arzı ve talebi belirliyor. Dolayısıyla da genel itibariyle baktığım zaman Türkiye tabii çok fazla ihracat tarafında ham susam anlamında çok fazla bir ihracatı yok. İşte biraz önce bahsettim. Sadece işte Japonya'ya o bahsettiğim.
İlker Bey, sözünüzü çok özür dileyerek bölüyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısını konuşuyor. Kendisine dönelim.